Genç bir hemşire tam 1,5 yıldır saplantılı bir adam yüzünden kabus dolu günler yaşıyor. Peşini bırakmayan o adamı defalarca şikayet etti ama kurtulamadı. Ve sonunda korktuğu başına geldi. Sokak ortasında yolunu kesen cani onu bıçakladı, boynunu kırmaya çalıştı. Genç hemşire yaşadığı o dehşeti Show Haber'e anlattı.
Yoluma çıktı. Sonra bir anda bıçağı çıkartıp bana saldırmaya başladı. Boynumda çizikler var.
Yani sizi öldürmeye çalıştı.
Evet, mahalle sakinleri kurtardı.
1,5 yıldır peşini bırakmayan bir adamın bıçaklı saldırısına uğradı. Bir eve sığınarak hayatta kalabildi. Genç hemşire yaşadığı dehşeti böyle anlattı.
Boynundan kesmeye çalıştı. Şu an sağ elimi kaybettim.
Kafasını kızın kendi bacaklarının arasına sıkıştırmış ve sürekli dövüyordu kızı.
Beşiktaş'ta yaşayan 29 yaşında bir hemşire, kendinden 5 yaş küçük bir adam hayatını kabusa çevirdi.
6-7 kere şikayetçi oldu.
Neden sizi rahatsız ediyordu?
Birlikte olmak istiyordu, evlenmek istiyordu benimle.
Siz istemiyorsunuz.
Evet.
Saplantılı aşık defalarca reddedilmesine rağmen hemşirenin peşini bırakmadı.
Bu olay öncesinde de bir gün öncesinde de evime girdi. Bıçakla evime girdi ama ben evde yoktum.
Genç hemşire şikayetçi oldu ama gözaltına alınan adam serbest bırakıldı.
Önceki akşam saat 21 sıralarıydı. Genç hemşire işten çıkmış, bu yoldan evine doğru ilerliyordu. 1,5 yıldır peşinde olan o adam uzaklaştırma kararı olmasına rağmen tam bu noktada karşısına çıktı. Üstelik elinde bıçak da vardı.
Benimle konuşmak istediğini söyledi. Ben de konuşmak istemediğimi söyledim. Seni seviyorum dedi.
Kız iki arabanın arasında maalesef yerdeydi. Çocuk da üstündeydi.
Bacaklarının arasına sıkıştırdı herhalde.
Evet, sonra da bacaklar arasına kafamı koydu, kırmaya çalıştı.
Yani sizi öldürmeye çalıştı.
Evet.
Yer Beşiktaş. Bir tane kadın ağzı burnu kan içinde.
Öldüresiye dayak dakikalarca sürdü. Genç hemşire şans eseri hayattaydı. Mahalleli araya girdi.
Kız kurtulunca aşağı doğru kaçtı.
O adamın elinden kurtuldu ve koşarak bu eve sığındı. Canını zor kurtardı.
Ölümden dönen genç kadın bir kez daha şikayetçi oldu. Adam bu kez tutuklandı. Hemşirenin tek isteği ise ona dehşeti yaşatan o saldırganın en ağır cezayı alması.
Uzun süre içeride kalmasını istiyorum çünkü can güvenliğim yok. Korkuyorum.